Burası küçük kediciğin dünyası. Tamamen siyah beyaz, huzurlu bir yer. Günaydın kedicik. Küçük kedicik daha önce hiç görmediği bir şeyin yaklaştığını fark etti. Ve sonra sihirli bir dokunu
Kırmızı bir balon ne güzel. Kırmızı elma, haydi gel. Sarı araba, düt düt düt. Sarı muz ne tatlı götür. Yeşil kurbağa zıplıyor. Yeşil çimenler parlıyor. Mavi bir kuş kondu dala. Mavi gökyüzü merhaba. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi. Renkleri öğrendik ne iyi.
Burası küçük kediciğin dünyası. Tamamen siyah beyaz, huzurlu bir yer. Günaydın kedicik. Küçük kedicik daha önce hiç görmediği bir şeyin yaklaştığını fark etti. Ve sonra sihirli bir dokunu
Kırmızı bir balon ne güzel. Kırmızı elma, haydi gel. Sarı araba, düt düt düt. Sarı muz ne tatlı götür. Yeşil kurbağa zıplıyor. Yeşil çimenler parlıyor. Mavi bir kuş kondu dala. Mavi gökyüzü merhaba. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi. Renkleri öğrendik ne iyi.
Burası küçük kediciğin dünyası. Tamamen siyah beyaz, huzurlu bir yer. Günaydın kedicik. Küçük kedicik daha önce hiç görmediği bir şeyin yaklaştığını fark etti. Ve sonra sihirli bir dokunu
Kırmızı bir balon ne güzel. Kırmızı elma, haydi gel. Sarı araba, düt düt düt. Sarı muz ne tatlı götür. Yeşil kurbağa zıplıyor. Yeşil çimenler parlıyor. Mavi bir kuş kondu dala. Mavi gökyüzü merhaba. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi. Renkleri öğrendik ne iyi.
Burası küçük kediciğin dünyası. Tamamen siyah beyaz, huzurlu bir yer. Günaydın kedicik. Küçük kedicik daha önce hiç görmediği bir şeyin yaklaştığını fark etti. Ve sonra sihirli bir dokunu
Kırmızı bir balon ne güzel.
Kırmızı elma, haydi gel. Sarı araba, düt düt düt. Sarı muz ne tatlı, götür. Yeşil kurbağa zıplıyor. Yeşil çimenler parlıyor. Mavi bir kuş kondu dala. Mavi gökyüzü merhaba. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi. Renkleri öğrendik, ne iyi.